Şimdi geçtiğimiz hafta hakikaten çok sert geçti. Pek çok <clears throat> mecrada bunlar konuşuldu. Ben de birkaç yerde daha konuştum. Bakıyorum hani sen de burada zaten detaylıca anlattın.
Hı.
Özellikle dünkü yayınında söylediğin bir şey vardı. Dün derken bunu şimdi cuma çekiyoruz. Perşembeki yayınında söylediğin bir şey vardı. Neden biz bu insanların ağzına bakmak zorundayız? Çok önemli değil mi? Şimdi gene şöyle bir yerden alalım arzu ederseniz. AKP'nin ve Sayın Erdoğan'ın iktidara gelmeden önce hep böyle bir yaratmaya çalıştığı bir algı vardı. Neydi o? Neydi o? Sivil. Bunlar sivil ama rejim çok militarist, askeri. Bunlar demokrat, demokratik. Rejim ise çok antidemokratik. Bunlar çoğulcu, kapsayıcı bir şeyci. Rejim ise çok böyle hani rahmetli Türkeş'in dediği gibi mozaik değil mermer. Değil mi? Sonra iktidara geldiler. İlk yıllarda böyle biraz hani Batı'nın da iteklemesiyle içeride de kendine liberal diyen bazı işte taraf ve çevresi kesimlerin, karşı devrimcilerin diyelim ya da ikinci cumhuriyetçilerin, onların da işte normatif ve söylemsel olarak desteğiyle mış gibi yapıldı. Hani 2010'a kadar falan. Fethullahçılar da destekliyordu bir yandan. Burada yapılan şey neydi özellikle? İşte büyük hani bayramlarda Cumhuriyet Bayramı işte 23 Nisan'da geliyor falan, o da kutlu olsun. Hani böyle müsamereler yapmayalım. Bunlar militarist, tamam. Ordu işte şurada da çok etkili olmasın, orası militarist, tamam. İşte demokrasiye çok böyle şey oluyor, köstek oluyor bu hukuk biraz oradan mı? Tamam. Sonra 2010 oldu. O zamanki referandum ve yetmez ama evet süreciyle birlikte de yüksek yargı ele geçirildi. Sonra bir başladı pat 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 başka başka şeyler oluyor. Ne oluyor? Demokrasi falan işin bahanesiymiş meğerse bayağı hani vesayet kurumu dedikleri aslında denge ve denetleme kurumlarını yavaş yavaş ele geçirmeye ya da yok etmeye başladılar. Son geldiğimiz noktada da 2025 itibariyle şöyle oldu. Geçtiğimiz haftalarda da belirttiğimiz gibi ki Berk Esen Hoca bu arada yazdı. Çok hani oradaki tiradımı beğenmiş. Bizim kitapta anlatmaya çalıştığımız şeydi diyor. Onların bir post post Kemalizm argümanları ve buna dair bir şeyleri var ya. Hani dedim hocam siz yazın ben okuyayım halkımıza anlatacağım. Halka akademisyenlerden çeviri. Tam olarak bu. O dönemin en ne diyelim sert Kemalistlerinin bile hani Erol Mütercimler biriyle telefonda konuşurken şey diyor ya işte 9 Martçı mısınız efendim? Kesinlikle devrimci misiniz? %100 falan. Ya öyle insanların bile hayalinde olandan fazlası oldu. Ya ben bu kadarını hayal edemezdim ya. Ciddi ciddi geçtiğimiz günlerde hani ben de bir yerlerde konuştum, başkalarıyla da konuştum. Bundan sonra veliaht kim olur falan diye sanki şehzade yarıştırılan bir döneme falan girdi. Biz ne yaşıyoruz? Biz ne yaşıyoruz? Yani demokrasi şöyle, demokrasi deniyordu. İleri demokrasi o zaten gitti de.
Demokrasiyi boş veriyorum şimdi. Sandık falan yok. Cumhuriyetin kendisi mi çöküyor? Biz nereye gidiyoruz? Monarşiye mi gidiyoruz sorularını soruyor insanlar. Bu en sert Kemalistlerin bile aklına gelmeyecek bir şeydi. Bayağı hani Sayın Erdoğan'ın ve etrafındakilerin 90'larda söylemiş olduğu bu bir işte tramvaydır, inilir, işte ne bileyim kanlı mı olacak, kansız mı olacak, işte Allah'ın sözü varken laiklik bilmem ne, hem Müslüman hem laik olunmaz falan. Çok uçlarda olduğu düşünülen laflar. Hani hep böyle mi düşünüyorlarmış acaba? Gerçekten siz hep böyle mi düşünüyordunuz ya? Şimdi böyle deyince de bir sürü insan sen laik misin? İşte tabii ki öyle düşünüyor. Evet de kardeşim böyle diyoruz da içten içe siz de mesela ya o kadar da değildir diyordunuz değil mi? Hakikaten o kadarmış. İnanılmaz. Bu ne olmuş oldu? Zahiri kaldırdık. Tamam mı? Bir tiyatro oynanıyordu. Bitti. Tiyatro bitti. Avrupa Birliği vardı eskiden, ondan konuşuyorduk. İşte oradan işte bir yere açılım yapıyorduk. Demokrasi şu bu falan. O tiyatro zaten bitmişti. Sonra ne tiyatrosu başladı 2015 sonrası, özellikle işte darbe kalkışması sonrası? Devletçilik tiyatrosu. Devletçilik oynuyoruz. Çocuklar doktorculuk oynar falan. Biz de devletçilik oynuyoruz o zamandan beri. Çok ciddi bir devlet varmış. O öyle bir devletmiş ki şimdiye kadarkilere benzemezmiş. Çünkü şimdiye kadarkiler zaten bizim üzerimize çökelemiş birileriymiş. Biz çok güçlüymüşüz, müthiş olacakmışız ama bu iç ve dış hainler bizi hep böyle engelliyormuş. Hani hep vardır ya, Erbakan Hoca bilmem ne tankı yaptı ama işte şeyler, masonlar bilmem ne falan. İşte ne bileyim Türkiye'de bor madeni varmış da Lozan'ın 100. Yılda geçti, kaç 2 sene oldu, bor mor nerede belli değil falan. Gizli anlaşmalar varmış. Yok işte gerçek Atatürk ölmüştü, onun yerine bilmem ne Yahudi ne bilmem ne Cohen geç. Ben bunları şimdi böyle söylüyorum ama hani bu açıklıkla söylemek gerekiyor. Çünkü toplumun araştırılsa %35'i Atatürk'ün gerçekten de işte daha şeydeyken, Suriye'deyken ölüp sonrasında yerine bir Yahudi mason bir şeyin geçtiği ve ülkeyi onun yönettiğine inanıyor. Ya da İsmet İnönü'nün gidip İngilizlerle anlaşma yaptığı ve kasten hani ülke toprağını peşkeş çektiğini düşünüyor. Ya da biz zaten demokrasiymişiz eskiden de işte Osmanlı zaten çok iyiymiş de buna bu arada Batılılar çok iyi. Osmanlı multiculturalizmi ve kapsayıcılık falan.
Evet, doğru, bir ara bayağı konuşuldu o ya.
<laughs> Hani ya bu arada şöyle, ben kesinlikle hani Osmanlı düşmanı diyebileceğiniz birisi de değilim.
İnanılmaz.
Bir de Osmanlı düşmanı olmak teorik olarak, teknik olarak da zor. 600 yıllık, ya 650 yıllık şeyin hangi kısmına düşman olacağım ben? Yani Orhan Bey'i alıp Abdülhamit'in karşısına çıkarsam bu iki insan anlaşamaz. Anlatabiliyor muyum yani?
Hayır, bu o Osmanlı meselesine bakışta çok ciddi anakronizm ola geldi Türkiye'de.
O kadar alakasız şeyler yani.
Bunu da bilerek yaptılar.
Dönemine göre iyiymiş.
Bilerek yaptılar dediğin gibi, yani işte 1940'lar Türkiye'siyle 3. Selim dönemini karşılaştırma falan, tam bu anakronizmdir yani. Ya bu arada şey komplo teorisine bir şey ekleyeceğim. Dedin ya hani işte İsmet İnönü İngiliz ajanıymış falan, böyle garip garip teoriler, şey komplo teorileri var ya.
Ya Aysuda Kölemen İngiliz arşivlerine girmiş, bir araştırma yapıyor. Akademisyen ya kendisi Almanya'da bildiğim kadarıyla. O spesifik o dönemi araştırıyor. Şeyi paylaşmış Twitter'da. Ya diyor İngilizler o kadar İsmet İnönü'ye takıklar ki diyor. Hep İsmet, İsmet yine kabul etmedi. İsmet her şeye hayır diyor. İsmet her şeyi batırıyor.
Evet.
İsmet yüzünden hiçbir şey yapamıyoruz <laughs> falan yazıyorlarmış İngilizler. Çünkü hakikaten aslında asker kökenli olmasına rağmen çok da iyi bir diplomattı diye söylenir ya. Hiçbir istediklerini vermemiş İngilizlerin. Her şeye ayak diremiş. Hayır kardeşim, hayır, hayır kardeşim, hayır <laughs> falan diye İsmet İnönü şey yani o çok ilgimi çekti. Bakalım hakikaten çalışmasını merakla bekliyorum Aysuda Kölemen'in de.
Çok güzel.
Hani böylelikle de mesaj yollamış olalım.
Benim de bildiğim kadarıyla, hani okuduklarımdan bildiğim, İsmet Paşa'yı oraya gönderirken Atatürk şeyi düşünüyor. Buraya gerçekten tecrübeli bir diplomat gönderirsek, diplomatlar ekseriyetle sonuçta bir müzakere ve al ver uzlaşmacı.
Uzlaşmacı olduğu için. için. Evet.
Biz buraya İsmet'i gönderelim. Bu zaten ne denirse hayır diyecek. Yani kütük gibi. Ve hakikaten de öyle oluyor. Bir de kulağı da çok duymadığı için topçuluktan dolayı işte Churchill anlatıyormuş falan karşısında. Bu 40 dakika sonra duyamadım efendim falan. Ve hep de söylenen hikaye.
Güzel sinir bozuyor tabii.
Atatürk'e şey demiş ya, paşam benim sivil ayakkabım yok. Böyle de insanlara hepsini rahmetle anıyorum.
Ya öyle.
Sivil ayakkabısı yok adamın ya. 45 sene neyle uğraşmış adam. Yani çizme giymekten adamın sivil ayakkabısı yok.
Allah rahmet eylesin.
Diyorlar ya işte şatafat içinde bilmem ne.
Ya,
Biraz da insanları çocuklarıyla değerlendirirsin. Değil mi? Yani iyi çocuk yetiştirmek, kötü çocuk yetiştirmek. Şöyle düşünelim. İsmet Paşa'nın çocuğu kimdi? Erdal İnönü. Dünyanın en önemli fizikçilerinden birisi. Ve ne kadar demokrat bir insandı değil mi?
öyle.
Hani bana şu da garip geliyor. İsmet Paşa ve Atatürkgiller onlar haşa. Çok böyle tırnak içinde söylüyorum faşoymuşlar da oradan Erdal İnönü şeyden karambolden çıkmış sanki. Yani biraz da neyin ne olduğunu yıllarca bu İdris Küçükömer'den de Feyiz'le hani işte sağ soldur, sol sağdır, işte Şerif Mardin merkez çevre falan. Teorik olarak evet bunların bir anlamı var ama sahadaki gerçekliğin tam tersini söylüyorsunuz ya. Yani bayağı böyle azılı şeriatçı yobazları bize demokrat bilmem ne diye ittirdiniz. Mülayim kendi halinde böyle ülke biraz kalkınsın diyen insanlara da faşo dediniz.
Öyle.
Aa işte al şimdi uğraşalım hadi bakalım. Oraya geri döneyim.